Abi bu kadar da başlangıçta çok erken oldu başlangıç ya. Allah'ım insan bu. <laughs> Aynen lan. Baksana abi.
Avoid this barbaric affair.
E ben buna nasıl kurulacağım?
Bu oyun nasıl oynanıyordu ya?
Dur bir dakika, buna basacağız. Aynen. Amına koyayım senin açacağın map'i sikeyim. Götüm dondu.
Mis gibi map işte, daha ne istiyorsun?
Bu kırmızı sen misin?
Kırmızı benim.
Güçlerimizi birleştirelim ha.
İnş.
Bu çalış. Ha, daha şehir merkezi kurulacak. Sen kurdun mu? Yok, seninki de kuruluyor.
Kuruyorum ben.
Sen Japonsun, akıllı adamsın. Gel buradan kaçalım.
Rusum oğlum ben.
Ya oğlum her şeyi kendi üstüne alınma ya. Ben chatimle şakalaşıyorum ya.
Chat'te Japon mu var?
He yok, şey var amına koyayım. Hiroşima'da atom bombası yemiş dedesi amına koyayım.
Şehit olmuş babaannesi.
He, aynen öyle.
Hiroşima'da.
Onun şimdi veliahtı geldi amına koyayım. <laughs> Çinli mi var diyor chatte ya. Bu çocuğun kafasından istiyorum ben. Evet şimdi iki taneyi buraya gönder abi. Lan kaçırma. Şimdi herkes oduna değil. Yemek. Kaçırmayın oğlum, kaçırmadan. Vur ona vur. Aa sıkışmışlar oraya, sıkıştılar. Vurun vurun vurun. Hepsini öldürün, hepsini öldürün. Kaçırmadan kaçırmadan. O kar leoparını da vuruyoruz. Kar leoparı biraz da sıkıntı çıkartacak gibi ya. Tamam, bunları toplayın abi şimdi siz. Gel reisim sen. Yörük. Gel buraya. Köylü. Sen de odunları toplamaya git. Altın madeni buldun mu lan?
Ha?
Maden lazım, maden. Git bakayım şöyle. Bu ne? Gümüş madeni. Gümüş değil ya. Altın madeni falan yok mu?
Yok.
Sen de mi gümüş madeni kazıyorsun?
Ha.
Hani boşta şey yok mu benim ya? Ver bana yörük ver. Altın madenine gidin. Bu genişletsin birazcık haritayı. 75 sikka falan veriyor diyor. Sikke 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 ödeyeceğiz kanka ya. Öyle diyorsa.
Bir tane köylüye biz bence ev çıkartalım abi. Bir tane köylü. Şunu ver. Evleri şuraya kur abi. Yapı ustası.
Ne yapıyorsun sen?
Tamam. Sen ne yapıyorsun? Köylü milletin efendisidir tabi lan.
Ev yap lan.
Benimkiler yörük amına koyayım hem de. Köylünün hası amına koyayım. Yörük çadırı kuracağım şimdi buraya. Basıyorum ki ev işte yaptık ya. Evleri bitsin. Bu kim? Bu ne yapıyor? Aç aç haritayı aç. Oğlum birisi bir şeye sıkıyor. Tamam. Sen ne yapıyorsun orada? Ne topluyorsun? Ne oluyor? Oğlum cevap versene.
Bana mı diyorsun?
He.
Ne diyorsun duyamadım.
Ha. Bunlar altın mı altın toplanıyormuş ha.
Ha onlar evet. O bu adam zaten şey keşifçi gibi bir şey bu.
Oğlum topluyorum hiçbir şey olmuyor.
Sende de var aynı adam. Adam tıklayacaksın adam seçip.
Ha direkt verdi. Ya tıkladım 35 odun. Değerinde ıhlamur mentalici muhafızlar karla yaparı diyor. Biraz daha şimdi çalışın. Emrim veriyorum emrimi.
Evet. Yapı ustası.
Tamam.
Selam. Satıcı.
Madene gidin. Odunlara gidin. Bakalım hangi kaynağımız az? Yemeğimiz var. Tamam. Bize odunla şey lazım. Bu ne? Cami. Cami şart abi. Cami şart. Camiyi açabiliyor. Aa ben direkt şey yapabiliyorum. İmam mı alsak ya? Bu da güzel ha. Yok yok bu iyi. Kanka ağaçları kes de duvar yaparken sıkıntı çıkmaz. Dur kanka.
Hepsine yolla işte. İki ağaç, iki yemek.
Hepsini yollayacağım da bizim yemeğimize birazcık önem vermemiz lazım. Şurada güzel yemek geliyor. Burası gelişmekte. Amına kodumun sinekleri size. Askere gerek yok şu an. Boşta adam varmış.
Emrin.
Sen ev yapmaya başla reis. Sen bırakma evi. Sen bize ev kas. Madende çalışanlar var. Odunlar da var. Benim öbür adam ne yapıyor burada? Devam.
Keşif çağını bir üst level atlattık mı?
Sende kaç istiyor çağ atlamak?
Ben atladım bir tane.
Daha atlamadın, atlıyorsun herhalde. Bende 800 yemek istiyor. Lan yan lan.
Kanka takip geldi. Takip için teşekkürler dostum. Aramıza hoş geldin. Artık sen de bir projesin. Herkes bir projedir beyler. Tamam. İki tane daha köylü. Kanka bence de dediğin gibi şunları şuraya gönder. Boşta yok. Boşta kalanı sevmem abi. Boşta işçi kalmayacak. Sen sürekli ev basacaksın bana.
Yapı ustası.
Tamam, bu evleri basmaya devam etsin. Oradan iki tane daha şey gelir. İrem Sağlam. İrem Sağlam hoş geldin kardeşim. Takip için thank you. Bunlar burada odunlarını yapmaya devam ederken bunlar burada ev yapmaya da bizim adam ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan sen?
Ben mi?
Ha.
Yapıyorum öyle bir şeyler. Ben de bilmiyorum.
Abi altın maden lazım bize. Para yok. Odun lazım. Adamları da açmadık haritadan ha. Aha buldum bir tane maden. Bu tarafta. Garali. Ama kara değil kanka, Garali.